Küçücük bir yerden kilolarca patates almak için katlı patates ekim yöntemini deneyebilirsiniz. Bunun için ben araba tekerleği kullandım. Siz farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Birebir oranında yanmış hayvan gübresi ve bahçe toprağı karışımını ilk tekerleğimizin içerisine dolduruyoruz ve iki tane patatesi ortadan kesip dört farklı yere ekimini yapıyoruz. Daha sonra üzerini toprakla doldurup samanla kapatıyoruz ve suluyoruz. Saman burada nemli sabit tutmayı sağlıyor. Görüyorsunuz, kısa bir süre sonra patateslerimiz bu şekilde büyüyor. Alt taraftaki samanların bir kısmını temizliyoruz ve ortaya gübreleme için 5 litrelik pet şişenin alt tarafına delikleri delip yerleştiriyoruz. Daha sonra ikinci katımızı yerleştirip içine yine gübreli bahçe toprağı karışımımızdan dolduruyoruz. Sonra tekrardan saman koyuyoruz arkadaşlar. Patates için olmazsa olmaz sabit nemdir arkadaşlar. Sürekli nemli olmalı toprak, kurumamalı. Bunun için saman nemi sabit tutması için kullanılabilir. Pet şişe içerisine mutfak atıklarımızı ve bahçedeki azot bakımından zengin olan ısırgan otları ve geniş yapraklı otları dolduruyoruz ve bol bol sulamasını yapıyoruz. Gelişmeler için takip etmeyi unutmayın.